İlgili. Evet, bileşke fonksiyon ile ilgili tanıma benzer bir soru var. Öncelikle bakın örnek sekize bir bakalım. Örnek sekizde A'dan B'ye f fonksiyonu tanımlanmış, B'den C'ye de G fonksiyonu olarak tanımlanmış. Dolayısıyla buna bakarak G bileşke F'te dört değeri nedir diye soruyor. Bileşke fonksiyonu hatırlarsak sondan başlayarak başa doğru hani pratik olarak işlem yapabilirsiniz demiştik. Dolayısıyla burada şu ifadeyi şöyle yazabiliyoruz hatırlarsanız. Yani O'yu ortadan kaldıracağım. Şu şekilde, yani G aç parantez F dört. Peki bunun Türkçesi ne demiştik? F dördü bulacağım. Değil mi? F dördü bulacağım. Ve F dördü bulduktan sonra değerini G'de bulacağım. Peki baktığımızda grafiksel olarak da F dörtten kasıt bakın dört sekiz ile eşleştiğine göre F dördümüz sekizmiş değil mi? Bakın dört sekiz ile eşleşti. Dolayısıyla F dördü sekiz bulduk. Şimdi bulmam gereken son değer G'de sekiz değeri. Artık F dört ile işim bitti. Şimdi G sekizi bulmak için de yine grafikten faydalanacağım. Bakın B'den C'ye G fonksiyonu tanımlıydı. Dolayısıyla sekiz de ne ile eşleşti? on dört ile eşleşti. O halde aranan cevap, yani G sekiz son olarak on dörttür. Dolayısıyla G O F dört değerimiz on dört olarak bulunmuş oldu. G O F'da altıyı sormuş. Yani G bileşke F altı. Dolayısıyla yine O'yu ortadan kaldıralım bakın. Bunu bu şekilde yapmayayım artık. Nasıl söylemiştik pratik olarak? Önce F altıyı bulalım. F altı değeri hemen grafiksel olarak bakıyorum şekle. altı bakın on iki ile eşleşmiş. F altı demek ki on iki. Şimdi de G'de on ikiyi bulacağım. Hemen buraya dönüyorum. on ikide G için neye eşleşmiş bakın? on altıya eşleşmiş. O halde benim aradığım cevabım bulunmuş oldu.
Şimdi hemen sağ tarafa geçiyorum gençler. Burada da f ve g fonksiyonlarını bize tanımlamış ve bazı bileşke değerleri sorulmuş. Hemen yine aynı mantıkla kolay bir şekilde G ikiyi bularak başlayalım. G ikiyi bulmak için şu parantezin içindekinin iki olması gerekiyor. Ne demek bu? Yani x gördüğün yere, yani G ikiyi elde etmek istiyorsan direkt olarak buradaki x gördüğün her yere iki yazacaksın demektir. Dolayısıyla G iki eşittir dört tane x artı bir. Dolayısıyla cevabımız dokuz olarak bulundu. Şimdi G ikiyi dokuz olarak bulduysak, bakın şurayı dokuz olarak bulduysam artık F'te dokuzu bulmam yeterli. Yani G ikiyi dokuz buldum. Şimdi de F dokuzu bulacağım, işi bitireceğim. F dokuzu bulmak için de yine bakıyorum, bakın bana fx tanımlandığı için e, parantezin içini dokuz yapmam gerekiyor. Dolayısıyla x gördüğün yere dokuz yazman yeterli. O halde f dokuz eşittir üç tane x eksi yedi. Yani üç tane dokuzdan yirmi yedi, yedisini aldık. F dokuzun da yirmi olduğunu bulduk. O halde gençler F O G iki değerimiz son bulduğumuz yirmi değeridir. Peki nasıl yaptık? Tekrar edelim. Önce G ikiyi buldum. Ardından bunun cevabını dokuz bulduğum için F dokuzu bularak sonuca ulaştık. Şimdi aynı mantıkla G O F üçü bulmaya çalışacağım. İlk olarak demek ki ne yapacağız? F'te üçü bulacağız. F üç değeri için bu sefer x gördüğün yere üç yazacaksın, değil mi? üç tane x eksi yedi. üç tane üçten dokuz geldi. yedisini aldık. iki. Şimdi buradaki F üçün değerini iki bulmuş olduk. F üç iki ise artık son olarak G'de ikiyi bularak sonuca ulaşacaksın. Peki G iki az önce bulmuştuk zaten. Dolayısıyla yine yazalım. dört tane x artı bir. Yani aranan cevap dokuz olarak bulunmuş oldu. B şıkkını da bu şekilde çözdük. Geldik C şıkkına. F O F dört yani F bileşke F'te dört. Ne demek bu? İlk olarak hiçbir farkı yok. Yapacak olduğumuz şey F'te dördü bulmak.
F dördü bulmak için x yerine dört yazacağız. üç tane dört eksi yedi. Yani on ikiden yediyi aldık. beş. Şimdi ilk aşamayı beş olarak bulduk. Yani F dört beşe eşitmiş. Şimdi yapacak olduğumuz değer nedir? Yine F'te bu sefer yine beşi bulacağız. F beş. Yine F'te bu sefer x gördüğün yere beş yaz. üç tane x, daha doğrusu üç tane beş, on beş, yedisi yok. sekiz. Demek ki bu sorumuzun da cevabını, F O F dördün de cevabını sekiz olarak bulmuş olduk. Yani bu soruda üç tane, dört tane, beş tane arka arkaya da bileşke sorulabilirdi. Şimdiye kadar yaptıklarımız hep ikişerli. Ee, ama ilerleyen sorularda üçlü, dörtlü, beşli de e, yapacağız. Hiçbir farkı yok. Çözüm olarak aynı şeyleri konuşacağız. Son olarak bu sayfada gençler şu soruya bir bakalım. Bize F biri dört vermiş, G dördü de üç vermiş. Hemen bakalım. G O F bir nedir diye soruyor. Sondan başlıyorum. Yani ilk olarak F biri bulacağım. E, F bir zaten dört verilmiş bana. dördü yazdım. Şimdi de G dördü bulacağım. İşi bitireceğim. O halde G dört de bize üç olarak verildiği için bu a, aradığımız cevap, yani G O F birin cevabı neymiş? üç olarak bulunmuş oldu. Yani sekizinci soruda bize şema olarak vermiş. Şemayı okumamızı istiyordu. dokuzuncu soruda da direkt olarak değerlerini e, vermiş. E, orada yerine yazdık, sonuca ulaştık. Şimdi burada bir bilgi notumuz var arkadaşlar. Yani bileşke fonksiyonla ilgili e, hatırlarsanız değişme özelliği var demiştik daha önce. E, birleşme özelliği de vardır. Nedir o? Mesela üç tane bileş, üç tane fonksiyonu, yani F, G ve H fonksiyonlarını birleştirdiğimizde e, yer değişikliği yapabiliyoruz istediğimiz şekilde. Yani F bileşke G, parantez, önce bunu yapıp sonra H'yi yapabilirsin. Ya da önce G bileşke H'yi yaparsın, e, ardından F ile işleme koyarsın. Tabii değişme özelliği olmadığı için e, bunların yerini değiştiremiyorsun. Yani G bileşke F yazamıyorsun. Ama birleşme özelliği demek ki bileşke fonksiyonda var. Zaman zaman sınavlarda arkadaşlar bu tip yargı soruları sorulabiliyor. Yanıltıcı e, anlamda. İşte bileşke fonksiyonun aşağıdakilerden hangisi e, özelliklerinden biridir şeklinde sorular gelebiliyor. Demek ki e, hatırlamamız gereken nokta ilk olarak bileşke e, işleminde e, etkisiz, özür dilerim, e, Değişme özelliği yoktur. Bunu cebe koyuyoruz. Birleşme özelliği vardır. Şimdi geldik şu bilgi notuna. Alttaki diğer bilgi notunu da şimdi göstereceğim size. Evet. Şimdi gençler bakın burada e, ilk kez konuşacağımız bir bilgi notumuz var. Ona bir bakalım. Nedir o? Ee, sanırım bunu bana Görkem sormuştu yanılmıyorsam ya da Vesile sormuştu. Tam hatırlayamadım ama. Şimdi burada e, kim sormuştu?
Ben sormuştum hocam.
Görkem.
Görkem.
Tamam, evet öyle hatırladım ben de. Şimdi gençler bakın birim fonksiyon. Şimdi biz birim fonksiyonu gördük aslında. Şimdi birim fonksiyonu bir hatırlayalım. Ee, birim fonksiyon hani aynaya baktığımızda gene kendisini gördüğümüz değil mi? Mesela fx eşittir x oluyordu. Birim fonksiyon aslında bir nevi etkisiz fonksiyondur. Yani ne demek bu? Şimdi bir f fonksiyonu birim fonksiyonsa e, f beş hiç değişmez beş olur. Değil mi mesela? F yedi değişmez yedi olur. Efendim f yüz değişmez yine yüz olur. Bakın ne yapmıyor? Hiçbir etkisi yok. Zaten birim kelimesini biz etkisiz olarak da kullanırız. Bunu unutmayalım. Şimdi birim fonksiyonu I harfiyle göstermiştik. I birim fonksiyonu olmak üzere, I birim fonksiyonu olmak üzere, yani birimden kasıt tekrar söylüyorum etkisiz arkadaşlar. Tamam. Birim etkisiz demek. Yani I etkisiz bir fonksiyon. E peki nasıl olacak bu? F ile birim yani etkisiz fonksiyonu işleme koyarsam, bakın F bileşke I ya da I bileşke F. Sonuç ne olacakmış? Yine F olacakmış. Sebep? E çünkü I'nın bir etkisi yok. Yani bu özelliği de burada bu şekilde ifade etmiş olalım. Tekrar edelim. I harfi burada birim fonksiyon ya da etkisiz fonksiyon olarak düşünülecek. Yani F ile I'yı işleme koyarsak, birleştirirsek sonuç değişmeyecek, F olacak. Bu şeye benziyor. Bakın beş artı sıfır mesela. beş artı sıfır nedir? beştir. Değişen bir şey olmaz. Çünkü sıfır toplama işlemine göre etkisiz elemandır. Ee, hiçbir etkisi olmaz. I da etkisiz fonksiyon olduğu için F'ye bir etkisi yoktur arkadaşlar. Bunu da böylece e, burada hatırlatmış olduk. Şimdi örnek e, ona bakalım. <clears throat> Şimdi gençler bakın fx'i vermiş, gx'i vermiş. Dikkat ederseniz gx eşittir x dediğine göre, hmm, bakın gx eşittir x dediğine göre gx nasıl bir fonksiyondur?
Birim.
Birim fonksiyon. Bunu hemen öğrendik, hatırladık daha doğrusu. Zaten öğrenmiştik. Gx birim fonksiyon. Ne demek bu? Yani gx i'dır arkadaşlar. Hiçbir etkisi yok. Peki o zaman f bileşke gx e, yani f fonksiyonuyla etkisiz fonksiyonu değil mi? Birim fonksiyonu birleştirirsem sonuç ne olacaktır? F. Bakın G'nin hiçbir etkisi yok. Peki G bileşke F yani G O F'un sonucu ne olacaktır? E, etkisiz fonksiyonla F'yi birleştirirsem sonuç ne olacaktır? Yine F olacaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani e, G X birim fonksiyon olduğu için e, F'ye G'yi birleştirdiğimde yine F'dir. G ile F'yi birleştirirsem yine cevap F olarak bulunur. Bu bizim kafamızı bu anlamda karıştırmasın. Bir bilgi notunu burada bu şekilde konuşmuş olduk.
Yani öyle şimdi bunların ikisi de beş x eksi on bir değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bravo. Yani F O X'in cevabı F'dir.
Tamam.
Ee, G O F X'in cevabı da F'dir. F'yi de bana beş x eksi on bir verdiği için cevap beş x eksi on bir. Evet. Şimdi gençler e, bakın bileşke fonksiyonun birleşme özelliği var dedik. Şimdi bana A şıkkında dikkat et. F bileşke G bileşke H'yi sormuş. B şıkkında yine F bileşke G bileşke H'yi sormuş. Sonuç itibariyle sen burada A, A şıkkını bulduğunda B şıkkında ne yapmış olacaksın? Aslında bulmuş olacaksın. Buna dikkat edelim gençler, tamam? Yani bu ikisi aynı anlama geliyor. Sebep? Çünkü bileşke fonksiyonun birleşme özelliği mevcuttur. Peki hocam nasıl yapacağız? O zaman şöyle yapalım. Önce F ve G'yi birleştirelim arkadaşlar. Tamam. F ve G'yi birleştirelim. Sonra da e, H'yi birleştirelim bunlarla. Peki F ve G'yi nasıl birleştireceğim? E, F O G'u nasıl bulacağım daha doğrusu? F O G'u nasıl bulacağım? G'yi hani sondan başa doğru geliyorum, unutmayalım. G'yi al, G'yi al. F'de F'de X yerine yaz değil mi? G'yi al, F'de X yerine yaz. Yazalım. G'yi al, F'de x yerine yaz. Bak yazıyorum. üç çarpı artık buradaki x yerine ne gelecek? G gelecek. Tamam. Ve artı dört. Hatırladık değil mi? Buradan da G yerine biliyorum ki iki x eksi bir yazılacak. Bakın üç çarpı iki x eksi bir artı dört. Aldık parantez içerisine bunları. Buradan da altı x geldi. Eksi üç geldi. Artı dört geldi. Değil mi? Yani buradan da altı x artı bire ulaştık. Şimdi bu bulduğumuz bu. Neymiş bu? altı x artı bir. <clears throat> Şimdi ben bunu alacağım, H ile birleştireceğim. Bakın. altı x artı biri H ile nasıl birleştiririm? Devam ediyorum. altı x artı bir ile H'yi birleştireceğim değil mi? Şöyle yapayım köşeli parantez. Sondan başa doğru geldiğini unutma. Yani buradaki Türkçe nedir gençler? H'yi al, H'yi al. Buradaki yani altı x artı birde x yerine yaz. Bakın hiçbir farkı yok. H'yi al, burada yaz. Yazıyorum. Bak altı çarpı H artı bir. E peki H'yi vermiş mi? Evet vermiş. X artı iki. Bakın altı çarpı X artı iki ve artı bir. Dağıttık parantez içerisine. altı x artı on iki artı bir. O halde cevap altı x artı on üç olarak bulunmuş oldu. Şöyle bir sindir bakalım. Evet. Peki, peki B şıkkını da e, rahatlıkla yapabilirsiniz gençler. B şıkkında da ilk yapman gereken şey, e, tabii parantezin içini önce yapıyoruz değil mi? B şıkkını da yaparsanız, bakın yani G bileşke H'yi bulacaksınız önce. Sonra da onu alıp F'de yazacaksınız. Aynı sonuca ulaşmanız tabii ki mümkün. Bunu rahatlıkla e, yapabilirsiniz gençler. Peki. Devam ediyorum. Diğer. <clears throat> Kaç sayfa e, vardı arkadaşlar? E, hatırlayamadım ben ama. dört sayfa mı vardı? İlk sayfamız buydu.
Dört sayfa vardı hocam.
dört, evet ben de öyle hatırlıyorum. Hemen diğer sayfamıza geçiyorum. Şu sayfa değil mi? İkinci sayfamız sanırım şu. Yok, bu ilk sayfadaydı. İlk sayfa mıydı bu? Hmm.
Evet hocam, bu ilk sayfaydı. Demin çözdüğümüz ikinci sayfaydı.
Aynen doğru. Ben ikiden başlamışım. Evet, burada çok ekstra bir şey yok zaten gençler. Bileşke fonksiyonun zaten tanımını vermiş bu sayfada. E, F O G, G O F ve F O F'un yerine yazarak bulunması, bununla ilgili yaptık zaten. O yüzden e, burada tek farkı, e, tek verdiği şey e, F O G ve G O F, yani değişme özelliğinin olmadığı durumu var. E, bunu zaten e, az önce de konuşmuştuk. Peki. E, şu sayfaya geçelim o zaman. Evet. Burada biraz daha işlemsel tabii sorular mevcut. Şöyle şuradaki soruları. Evet gençler. Şimdi tabii işin içinde burada rasyonel ifadeler var vesaire. Biraz zorlamış olabilir sizi. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi F bileşke G'de M artı birin değerini bana vermiş. yirmi beş olarak vermiş. Şimdi o halde M nedir diye soruyor. Şimdi e, F O G'un anlamını öncelikle bir hatırlayalım. F O G'un anlamı neydi? Sondan başa doğru. Bakın önce yapman gereken şeyi söylüyorum. Öncelikle yapmamız gereken şey G'de M artı biri bulmak. G'de M artı bir. Peki nasıl bulacağız? G'de M artı bir. Ne demek bunun Türkçesi? G fonksiyonunda burada Gx'i verdiği için bana X gördüğün yere M artı bir yaz. Değil mi? Mesela sen G yediyi sormuş olsa burada M artı bir değil de burada yedi olsa ne yapıyorsun? G yediyi bulmak için efendim X yerine yedi yazarsın değil mi? Peki G'de M artı bir bulmak için ne yaparsın? E, X yerine M artı bir yazarsın. Yazıyorum bakın. X yerine M artı bir artı sekiz bölü M artı bir artı üç. Buradan da demek ki M artı dokuz bölü M artı dört olarak bulunmuş oldu. Şimdi ben neyi buldum? Bakın dikkat edin. Şurada G'deki M artı biri bulmuş oldum. Şurayı buldum. Tamam mı? Peki bu bulduğumu ne yapıyorduk? Bu bulduğumu F'te bulacağım artık. F'te bu arkadaşı yerine yazacaksın. X yerine bakalım ne olacak? F'te dikkat et, bunu alacağız. F'te X yerine yazacağız. O halde beş çarpı parantez içerisine alalım. X yerine M artı dokuz bölü M artı dört yazdım ve eksi beş. Bu arkadaş kaça eşitmiş? Bakın bana vermiş. Eşittir yirmi beş. İşte bu. Buradan artık denklemi çözerek sonuca ulaşacağız. Nasıl çözeceğiz hocam? E yani eksi beşi alalım diğer tarafa önce. Hop. Artı beş geçti değil mi? Yani beş tane, hiç bak dağıtmayalım, dikkat edin buraya şimdi. beş tane bu arkadaş neye eşitmiş? otuza değil mi? Eksi beşi diğer tarafa artı beş attık. Dolayısıyla otuz geldi. Peki beş ile bir şeyi çarpmışım. otuz olmuş. O şey nedir? O halde altı değil mi? Hmm. O zaman M artı dokuz bölü M artı dört neye eşitmiş? altıya. Bu tabii altının paydasında biliyorsunuz bir var. E bu arkadaşı artık içler dışlar çarpımı yaparak bir şeyler bulacağız. Bakalım ne olacak. Şimdi iç dış yaptığımızda buradan ne geliyor gençler? altı M artı yirmi dört eşittir. bir ile bu arkadaşı çarparsam buradan da M artı dokuza ulaştım. M'yi bu tarafa attım. Eksi geçti. yirmi dördü bu tarafa attım. Eksi geçti. Değil mi ya? Doğru yazdım değil mi gençler? M'yi bu tarafa atarsam altı M'den M'yi aldım. beş M geldi. Ee, yirmi dördü bu tarafa eksi yirmi dört attım. dokuzdan yirmi dördü aldım. dokuz eksi yirmi dörtten de eksi on beş geldi. Demek ki M değerimiz de eksi üç olarak bulunmuş oldu. Evet, şöyle bir sindirelim. Tabii işlem hatası yapmak müsait bu soru için diye düşünüyorum. Çünkü e, rasyonel ifadeler var, iç dışlar var vesaire. Yani dikkatli olmamız gereken bir soru yapmış olduk. Şimdi on altıncı soruyu e, birlikte yapalım. on altıncı soruda arkadaşlar G O F üç ile G O F ikinin toplamı sorulmuş. Yine nispeten kolay bir soru. Bize e, liste şeklinde vermiş. E, biz yerine yazabiliriz bunu kolaylıkla. Şöyle, öncelikle neyi bulmamız gerekiyor? Burada ilk yapmam gereken F üçü bulmak. F üç belli mi? Hemen bakalım. Bakın. F bir sekiz değil mi gençler? Bakın F bir sekiz. F iki eksi iki. F üç üç.
Şimdi son olarak neyi bulacaksın? G'de üçü bulacaksın. G üç belli mi bakalım? Bakın G eksi iki belli, eksi üç. G sekiz belli, eksi bir. G üç belli, eksi iki. Demek ki bunun cevabı arkadaşlar eksi ikiymiş. Devam ediyorum. F'te ikiyi bulacağım önce, değil mi? F'te iki.
Eksi iki.
Belli mi? Evet belli. Değil mi? Bakın. F iki değeri eksi ikidir. Bunu cebe koydum. Son olarak G'de eksi ikiyi bulmam gerekiyor. Var mı? Ee, evet var. Bakın.
Eksi üç.
Evet aynen öyle. G eksi iki değeri de eksi üç. Bunu da buldum. Artık bu iki arkadaşı toplamak istiyorum. Yani birini eksi iki buldum. Diğerini de eksi üç buldum. Demek ki cevap eksi beşmiş arkadaşlar. Bu kadar. Yani liste şeklinde verdiği bu ifadeyi ben e, bileşkeye uyarlamış oldum. Hatırlıyoruz değil mi bu listeyi? Bakın bu x her zaman, bu da karşılık olarak y idi. Her x'e karşılık y değeri veriliyordu. Demek ki fx yani f bir eşittir sekizmiş değil mi? Gibi. f bir sekize eşitmiş. f iki eksi ikiye eşitmiş. f üç de efendim üçe eşitmiş gibi bunu bu şekilde ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla okuyabiliyoruz. <clears throat> Peki. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Ee, şimdi e, bu soruları şöyle bir e,